Oynarım arabalarla, yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok, şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mokas bip bip. Bize derler mokas bip bip.
Oo.
<laughs> Bu kamyon Kamo beyzbol topuyla oynuyor.
Come on, yüksel, yüksel, yüksel. Come on, come on.
<laughs> Ya top fırlayıp gitti.
Come on.
Cemil'in yatağından yuvarlanıp silindir kuleyi devirdi.
Ha, ha.
Üç, Mokas. Kamo ve Exo bloklarla oynamaya gidiyor. Mokas, hadi onlara yetiş.
Ha. Ha. Ha? Top.
Kamo topunu buldu. Winnie silindirleri topluyor.
Mokas.
Tabii ki Kamo. Her şeyi toparlayıp baştan yeni bir kale inşa etmeliyiz.
Hey. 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 Ah, kule.
Mokas. Mokas.
Mokas, Mokas.
Mokas. Mokas.
Dönüşüm başladı.
Canavar arabalar birer güçlü inşaat makinesine dönüştü. Çalışmıyor arabalar. Kamo büyük bir mavi bloğu itiyor. Winnie ikinci bir blok daha getiriyor. Üstüne de iki silindir. Exo blokları yukarıya fırlatıyor. Bir, iki, üç, dört, beş. Bitti. Kamyon Kamo silindirleri getiriyor. Ah, Kamo aynı anda iki tane silindir getirebilir. <laughs> Otobüs Mino küçük olabilir ama o da iyi çalışıyor. Winnie mavi bir kemer kaldırıyor. Ve en tepeye bir tane daha.
Kamo dikkatli ol. <laughs> Buldo dozer bıçağıyla oyuncak blokları fırlatıyor. Winnie blokları arabalara dağıtıyor. Bir blok Exo için, bir blok Mino için ve bir tane de Buldo için. Arabalar blokları yerlerine koyuyor. Bir, iki, üç.
Dönüşüm başladı.
Kale bitti. Artık arabalar topu oynayabilir.
Mokas, Mokas.
Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mokas bip bip. Bize derler mokas bip bip. Hı hı. Merhaba Buldo.
Mokas.
Oh.
Mokas.
Küçük arabalar top oynuyor. Buldo, arkadaşlarınla oynamak ister misin? Ah, arabalar kurşun kalem dolu bardağı devirdi. Aferin arabalar, yeniden her şey olması gerektiği yerde. Ah, şimdi top kitaplara çarptı. Kitapların da kaldırılması gerekiyor. Winnie, ne yapıyorsun?
Zıpla, zıpla.
Bir tramplen.
Mokas.
Bu tramplen daha yüksek. Exo çok yükseğe zıplıyor. Winnie daha yükseğe çıkıyor. Exo en yüksek tramplenden atlamaya hazırlanıyor. Kim daha yükseğe zıplamayı deneyecek? Kamo? Harika bir sıçrayış. <laughs> Mokas yardım edin. Kamo kovanın içine uçtu. Onu dışarı çıkarmalıyız. Arabalar, Kamo'ya yardım edecek misiniz?
Dönüşüm başladı.
Vinç Winnie uzun bir ip uzatıp kovayı çekiyor. Buldu altından tutuyor. İşe yaradı.
Oh, oh. Ha ha ha.
Mokas. Evet Mino, kovayı geri çek.
Dönüşüm başladı.
Diğer şeyleri de kaldır. Yapabilir misin? Arabalar kitapları ve blokları geri yerine koyuyor. Buldo iki büyük mavi bloğu itiyor. Kitabı da kaldırıyor. Bitti. Bloklar yerinde. Aferin arabalar. Tekrar top oynamak ister misiniz?
Mokas.
Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz.
Minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mokas bip bip. Bize derler mokas bip bip. Arabalar, Cemil odadan çıktı. Uyanın.
Vay! Yarış, yarış, yarış.
Arabalar, arabalar, çabuk dışarı çıkın.
Sürpriz, sürpriz.
Cemil'in sizin için yaptığı piste bakın. Çok büyük, uzun düzlükler ve tehlikeli dönüşler. Kamo dikkatli ol. Pist henüz tamamlanmamış. Buldo pistin bir parçasını yerde buldu.
He? He? Mokas, Mokas.
Canavar arabalar inşaat araçlarına dönüşmeli ve pistin inşasını tamamlamalısınız.
Resim başladı.
Winnie ve Buldo pistin eksik kısmını kaldırıyor. Çok ağır. Winnie için bile çok ağır. Exo yardım et. Harika. Bir parça daha kaldıralım. Bitti. Şimdi de yumuşak bir yastık. Kamo ve Buldo kimsenin çarpmaması için onu piste doğru itiyor.
Yarış, yarış.
Evet Exo, yarışabilirsin. İlk sen. İşte başlangıç. Bakın Exo ne kadar hızlı sürüyor. Ekskavatör tüm pisti tamamladı.
Oley!
Şimdi Mino'nun sırası.
Oh, oh! Mino!
Ha? Ha? Oo.
Buldo da başlangıca kadar gitti.
Evet, evet.
Şimdi Kamo.
Mokas, mokas, mokas.
Mokas, Cemil geliyor. Çabuk saklanın. Hiç kimse sırrınızı bilmemeli. Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz.
Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz.
Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler mokas bip bip. Bize derler mokas bip bip. Cemil odadan çıkıyor. Arabalar dönüşebilirsiniz.
Dönüşüm başladı.
Bakın bir kase dolusu şeker var.
Şeker. Mokas, Mokas.
Mokas, mokas, mokas.
Dönüşüm başladı.
Exo arkadaşlarına şeker vermek için ekskavatöre dönüştü.
Nyam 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 nyam.
Exo, peki ya diğerleri?
Oh.
Ah! Exo sprey boya kutusunu düşürdü.
Dönüşüm başladı.
Arabaların çok ilgisini çekti.
Kamo. Sprey boya kutusu. Ha, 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 ha.
Arabalar bir şeyler çeviriyor gibi. Kamo sprey kutusuna bir cetvel koydu.
İşte.
Exo iki lastik bant aldı.
İşte.
Buldo tahterevalli yapıyor.
Oh.
İşte.
Yaşasın, yaşasın.
<laughs> Winnie ve Buldo aşağı yukarı inip çıkıyor.
Mino da.
Mino da tahterevalliye binmek istiyor. Kamo zıpla. Yeterince yükseğe zıplayamıyor. Oh!
Oo.
Mino yumuşak bir yatağa indi.
He?
Exo başka bir cetvel getirdi.
He?
Arabalar daha büyük bir tahterevalli yapmak istiyor olabilir. Bu bir kaşık.
He? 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 Hop. He?
<laughs> Biliyorum, arabalar mancınık yapıyor.
He? Mancınık. He?
Oo.
He?
Ha?
He?
Ah.
He?
Hı hı. Ay, ah, ay, ah. Ah.
Ama fırlatmak için bir şey lazım.
Hı hı. Ha?
<laughs> Arabalar şeker fırlatmaya karar verdi. Sıra Buldo'da.
Yaşasın.
Winnie çemberi vurdu. Tam isabet.
Kamo. Kamo vurdu. <laughs>
Mino da deneyecek.
Ay. Yaşasın.
Mokas.
Exo ıskaladı.
Tekrar.
Yine ıskaladı. Arabalar gülmeyin. Exo'ya yardım edin. Exo bak.
İşte.
Exo bir daha deniyor.
Hadi.
Şimdi vurdu.
Yaşasın.